Hadi biraz çay iç. Metin benzin attı hadi.
Sağ ol geldiğin için Derya. İyi ki buradasın.
Ya delirme. Ben her zaman yanındayım da. Yiğit yanında olacak mı onu merak ediyorum. Söyledin mi?
Söylersem aldır der kesin de. Daha bu sabah... Neyse.
E, tarih tekerrürden ibaret tabii.
Ay sağ ol ya. Vallahi yani bunun üzerine bir de Allah'ın sopası yok de tam olsun.
Ne alakası var ya? Kübra'yı da aldır dedi, sana da aldır diyecek.
Beni Kübra ile bir tutuyorsun ama... Yiğit Sadullah'tan intikam almak için birlikte olmuştu Kübra'yla. Benimle istediği için.
Yani nasıl bir aşkla yaptınız çocuğu bilmiyorum ama... Yiğit Kübra'ya evlenme teklif etmiş. Bebekle ilgili karar vermeden önce bunu bi- bilmen gerektiğini düşündüm. Ayrıca merak etme, Kübra evlenme teklifini kabul etmemiş.
Fark eder mi Derya? Allah aşkına.
Ay ne bileyim artık ya. Bir kere de çabalamadan mutlu olalım. Yani her şey üst üste geliyor.
Her şeyi hallettim birader.
İyi aferin.
Yüzde sekize kadar indirdim. Çok temiz iş olacak. Bizi de fazla uğraştırmayacak bu sefer.
Ender kafam çok dalgın ya. Beni bir idare etsene, ben bir hava alayım.
Derya'dan havanı alma da ben seni idare ederim, sorun değil.
Görüyor musun lan serserinin yaptığını? Bizi burada bekletiyor it.
Ağam, büyüğünü küçüğünü bilmez o hadsiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.